Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox oynuyoruz. Roblox'ta zor bir parkur oynuyorum. Adı da Sea's Difficulty Chart diye bir e, parkur oynuyorum. Şimdi burası çok zor. Hop. Aa, aa yaptım. Kolay. Aha. Ah. Burası zor bir yerdeyim ben şu anda. Çok zordayım hem de. Hem de çok zordayım. Bu ne ya? Ha, ha. Bakın böyle bir şey. Çok zor bir parkur. Mesela size göstereyim. Şuradan başlıyorsunuz bakın. Şuradan başlıyorsunuz. Şöyle şöyle başlıyorsunuz mesela. Şöyle başlıyorsunuz, tamam mı? Şöyle gidiyorsunuz işte. Ben şu an kendi seviyeme gideyim. kırk bine. Vay. Bayağı zor yalnız benim oynadığım seviye. doksan dokuz. Bakın nerede bitiyor? Hmm. Şuradan şöyle tırman tırman şöyle. Aa, checkpoint varmış. Toplar gidip checkpoint. Ha. Aa, anladım. Toplara gidip check toplardan sonra da bir checkpoint var. E toplar ne böyle ya? Çok kolay. Sanki şey birisi very easy oynuyorsun diyor. Aslında ben very hard'dayım. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Ne kadar zor ya. Hı. Ay şunu şu tuşu da kullanmam lazım. Bakın şöyle bir şey var. Şuraya geliyorsunuz. Şurada shift lock switch var ya. Şunu on, on yaparsanız daha iyi olur. Bakın shift'e bastım, bu farklı bir ekran çıkıyor. Bu ne? Bakın bu ne derseniz şöyle olur. Bak. Bak normal modda dönemiyorum. Bakın shift modda dönebiliyorum. Şöyle yapabilirsiniz yani. Bakın. Bakın vallahi çalışıyor taktik. Hop. Hoppala. Hop. Tamam da şurayı anlamadım. Bayağı zor leveldim. Heh. Durun. Bir dur. Bir dur. Heh.
Ama bak. Şimdi. Şimdi şuradan geliyoruz. Jump ediyoruz. Evet. <gasps> Ne? Son saniyede düştüm var ya. Son saniye. Son saniye ya. Evet diye bağırıyordum son anda. Evet diye. Şu her şeyi kapatayım ya. Ay lag oluyor oyunda bazen de. Ya. Kasma oyun oluyor. Hani geçemiyorum. Tam da atladığımda lag oluyor oyunda. Kasma oluyor yani. Aa bak. Bak şuraları biliyorum. Netçe biliyorum şurayı. Şu checkpoint'i alalım artık. Çok kolay. Eh, ay evet. Evet. Bu ne ya? Heh, bu ne? Ne kadar kolay. Bu ne? Bu uzun bir atlama. Uzun. <laughs> Bu ne? Ne? Aa şuna bu ölüyoruz. Hop. Atlama. Oha. Ha, aa. Ay. Hiçbir şey değil ya bu. Ya bu hiçbir şey değil. Ya. Nereden basıyorum ki ben? Nereye basıyorum yani ben? Nereye basıyorum ya ben? Nereye basıyorum ben şu anda? Bunu anlamaya çalışıyorum. Nereye basıyorum? Evet bu kadar. Oo. Şimdi buradan nasıl geri bakayım sonra? Ha. Ha burası da bir uzun yer. Hop. Aa checkpoint varmış. Ha bak yaptım. Ha bakın şimdi. Şimdi bakın. Bakın şurada şey var. Ha. Ne yapıyorsunuz ya? Ay ya. Ya burası very easy gibi olmuş ya. Burası ne? Hmm. Ha. Ha. Atlıyoruz yerden. Ha şey şeye atlıyoruz. Ha anladım. Ha şehri şöyle anladım valla. Çok olmamız gerek. Hop. Heh, bu kadar. Şimdi şuradan şöyle yapıyor muyuz? Muyuz? Aa düştüm. Derken düştüm ki. Ha. Şöyle, ha. Ha, şuradan çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Şimdi ha checkpoint. Ha bak ne oluyor? Ne var ya? Bak şuna bak ya. Ha burada. Şimdi ha. Bak incecik yer ya. Bak. Bak ama İncecik yer. Nasıl yapacağız? Aa, oha, şöyle incecik ya. Sanki böyle easy gibi yapmışlar burayı ya. S. O. Bak double kaptım. Ha, şuraya geri döneceğiz. Anladım şimdi. An anladım. Şöyle bakabilirdik diyorum. Öldüm. Şöyle, şöyle bakalım bir. Ölmem hiç sıkıntı değil. Aa. Bakayım bir. Şöyle bakayım. Ha. Şu üstten gelip ha. Şimdi şuraya atlıyoruz. Evet. Evet. Bak ileride checkpoint. Bir atlama. Bu ne ya? Bir atlamayla öldüm. Neyse şuraya hızlıca geliriz. Hiçbir şey, hiç sorun değil. Bakın ne kadar hızlı geldiğime bakın ya. Evet. Burası neresiymiş? kırk sekiz. Vallahi difficult bir şey. Troll. Bak troll. Bazen oyun beni trollüyor. Aa bak. yüz kırk dokuz. Ah, bu ne ya? Bu ne kolay bir şey. <laughs> Sanki şuradan korkacağım ya. Bu ne ya? Bebe işi. Sanki korkacağım buradan ya. Yavaş atlıyorum şuradan ya. Daha bu ne ya? Çok kolay bu. Hı. Uzun atlama. Uzun atlama. Uzun atlama. yüz elli. Hmm. Ee, hmm. Hmm, burası neresi? Atlayamıyorum ki. Şimdi göreyim ya. Refleks. Refleks. Bu ne? İleride bir yer var. İleride. Tam ileride. Bu ne? Nereye gittik biz? Yok artık. Ne? Ne? O yok, bu ne? Effortless, easy, average, hard, very hard, difficult. Hmm. I I what you always difficult. Neyse checkpoint'imizi aldık. Bak. Aa bak. Aa bak diyorum en kolay şeyi. Bak şunları çok kolay yaparım. Lazerle. Lazerle.
Hop. Bakın lazerli bak. En şöyle bu. Şöyle yaparsam daha iyi olur. Şu shift lock'ı da kapatsak tam iyi. Trilyon. Evet. Burayı da başardık. Ne? Ne? Kandırdı. Ne? Ha. Vallahi difficult gibi değilmiş. Burası aa, nasıl yaptım ben burayı? Ha. Ben bir şey yapmadım ki. Ne yapacağız şimdi? Ben bir şey koyun ha. Kafam karıştı. Nereye? Ne oluyor? yüz elli iki. Şu an şu an difficult'taki ilk leveli geçtim. Var ya bakın üstte ne var ya? Bu ne? Nasıl gidiyor ya? Bir tane daha var. Aa bak. Şuraya. Tamam. Ha. Şuradan zıplıyoruz. Şimdi iki tane yapıyoruz. İki tane bundan yapıyoruz. Şuraya iki tane bundan yapıyoruz. Şuraya atlayıp iki tane bundan yapıyoruz. Hmm. E şuraya atlıyoruz. Şuraya atlıyoruz. Şuraya atlıyoruz. Şuraya atlıyoruz. Ha, anladım. Vallahi anladım. Vallahi bebe işi ya. Mas. Mas. Deniz. Ben denizin tadını alıyorum ben. Ben şu an tek blok tek blok olsa bile geçerim ben ya. Ben çünkü yüz elli ikinci leveldeyim. Buraya kimse gelemez sanırım. Gelemez değil mi? Değil mi? Oo. Checkpoint orada. Evet geldik. Oh. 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 Öl, sakın ölmeyeyim deme ha. Öl, öleyim deme ha şurada. Şu yerde öleyim deme. Evet. Aa! Öleyim deme var ya. Şu yer hiç... Aa, aslında hiç zor değil burası. Yaparım. Burası hiç zor değil aslında. Var ya hep şey yapıyorlar. Hep hep şöyle önce kolaylığı koyuyorlar. Şey zorluklar hep çok zor gösterse bile ilk çok kolayları koyuyorlar. İlk kolaylığı koyuyorlar sonra zor. Zor. <laughs> Burası garip bir yer. Hmm.
Ha, burada gizli şeyler var. Buna bakın, yarım. Yarım kalpli şeyler var. Heh. Ne vardı şimdi üstümüzde? Bu ne? Üstümüzde ne var? Bu ne? Ya. Ha, çok kolay geçtim burayı ya. Çok kolay geçtim ya. Ee, ev, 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 ev. Ay. Ya çok kolaylar bunlar ya. Hayatta geçemem sakın demeyin bunlara. Bunlara hayatta geçemem demeyin. Sakın demeyin. Hop. Çünkü ben Roblox'ta uzmanım. Şimdi iki blokta o, iki blok bile olsa, bir blok bile olsa geçerim ya. İki blok bile olsa, bir, iki veya bir blok bile olsa geçerim var ya. İki blok, üç blok, iki blok. Checkpoint nerede? Heh. Şuradan uzun bir atlama yapacağız. Aa. Şuradan uzun bir atlama yapacağız. yüz elli yedi. Bu ne ya? Home. O bak, bir küçük top, bir uzun top. Toplar, topçuk. Ne ya? Ay, ayağım kaydı ya. Üstte bir top varmış. Ay. Hmm. yüz elli yedi. Zor bir yer. yüz elli yedi zor bir yer. Sakın şu en sonda öleyim deme. Vallahi. Çıldıracağım. Ha. Ee. Şimdi nereye? Şimdi nereye? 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 Şuraya. Nereye? Şuraya. Nereye? Şuraya. Nereye? Şuraya. Nereye? Şuraya. Nereye? Şuraya. Evet. Burası neresi ya? Ay bu level ne böyle? Hmm. Hmm. Şu levele geçsem. Bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar, video like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.